Ee, ne yapıyoruz? Kap-, kapşonlu sivit yap-, sivit yapıyoruz. İlk önce ribanımızın tek tarafını bir birleştiriyoruz bakın. Sadece tek katını. Niye öyle yapıyoruz? Şu an açıklama yapacağım şuraya diktikten sonra. Az bir yerini hafif esneterek dikiyorum bakın. Buraya kadar geldim. Aynı tekniği öbür ucunda da yapacağız. Aynı tekniği öbür ön tarafta da yapıyoruz. Ki gelişine de kontrol edeceğiz ki ters yerleştirmeyelim bakın. Aynı tekniği burada da yapıyorum. Hemen hemen hepinizin kullandığı yöntem bu. Şimdi fermuarımı takacağım. Fermuarımı, bunu niye böyle yaptım onu da söyleyeyim. Bakın. Ribanımızın ucundan fermuar gelecek. Doğru mu? İlk önce ne yapıyorum? Bunu ben bir ortalıyorum bakın. Ribanımı dikiş payına atarak bir ortalıyorum. Buraya bir işaret alıyorum. Bunu buradan taktığım zaman farz et diktim. İlk önce dikiyorum, sonra kapatacağım. Kapanmışını göstereyim. Burayı çıkarttığımız zaman arkalı önlü burada bizim tertemiz olacak. Anlatabildim mi? Şimdi ne yapıyorum? İlk önce fermuar ayağımı takıyorum. Ben şeyi ayağımı çıkartıyorum buradan.
Nerede hocam? Fermuarı.
Fermuar ayağımı takıyorum. Yalnız bunda gizli fermuar ayarı yapar gibi yapmıyoruz arkadaşlar. Gizli fermuarda ne yapıyorduk? Ayağımızı oynuyordu. Bu tam göbekte olması lazım, ortada. Bu biraz daha dışarıda. Kapatırken zorluk çekiyor. Ayarımızı veriyoruz. İğnemizi tam ayağımızın ortasına yerleştiriyoruz.
Şurada hocam.
Şimdi ne yapıyoruz? Fermuarımızı kontrol ediyoruz. Bu bu tarafa yatacak.
Almayacak mıyız hocam? Aldım.
Bir tarafını takacağım, bir tarafının da çift ayarını verdikten sonra diğerini arkadaşlarımız yapacak. Bakın dikiş payımı yukarıya atıyorum. Dikiş payımı yukarıya atıyorum.
Fermuarı esnetiyoruz değil mi hocam?
Fermuar esnemez zaten. Biz mantıksız yani ayar veriyoruz.
Yani biraz çekiyor muyuz?
Bakın şöyle bir tutuyorum. Ne kadar boşluk var, fazlalık var. Burayı, ama bizim neyimiz var bir de?
Tel.
Ön tarafımızda telamız var. Çok esneme yapmasın diye. Bu şekilde ayarladım bakın. Koyuyorum.
Aslında e, makinemin ayarı seyrek ama burası çift kat cep olduğu için orada biraz ne yaptı? Zorladı. Aynı tekniğe devam ediyorum bakın. Başa kadar bunu götürüyorum. Burada benim bitim noktam var arkadaşlar. Bakın. Bu işaretimi buradan mutlaka bir çıt atıyorum bakın. Mutlaka.
Bundan bahsediyorum.
Burada da benim neyim var? Cebim var. Bu cebime de aynı şekilde bakın kontrol ediyorum. İncecik de burada çıt atıyorum. Bir de ribanamın takılan yeri var. Bakın. Buraya da aynı şekilde şöyle tutuyorum. Çıtımı atıyorum. Şimdi burası bende nereye gelmesi gerekiyor? Çıtlarım. Kontrollü çalışıyoruz. Şöyle tutuyorum. Montumuzda bir herhangi bir dönme olmasın. Getiriyorum buradaki dikişi tam bunun üstüne bakın. Koyuyorum. Karşılaştırıyorum. Bakın. Tam çıtıma burası ne oluyor arkadaşlar? Tam çıtıma burası yerleşmiş oluyor. Bir tane toplu iğne rica edeyim.
Buyurun.
Aynı tekniği etek ucumuzda, ribanamızın olduğu yerde gene yukarıya çeviriyoruz. Nerede bitiyorsa arkadaşlar bakın. Tekrar kontrollü çalışıyorum. Tam çıtıma da buraya getiriyorum bakın. Çıtım burada görüyorsunuz. Tam çıtıma da buraya yerleştiriyoruz. İğneler çok kalın, başka iğne yok mu?
Hemen.
Şimdi <coughs> tam yakamızın bitim noktası bakın. Aynı şekilde çıtımı da getiriyor, buraya yerleştiriyorum. Aynı dikiş ayarımda da devam ediyorum. Arkadaşlar çarşıya giden olsa ayna unutmayalım, ayna alalım bir. Altının vidasını düşürmüşsünüz. Buradan tekrar başlıyorum. İğnelediğim yerden tutuyorum bakın. Altını içine tutturmayayım diye altını şu şekilde bir ayarlıyorum. Devam ediyoruz.
Tabii bunun fermuarını ben taktım. Sevil, bir dahakinde de kendin çalışacaksın.
Tamam hocam.
Ben sadece size gösterme tekniklerini gösteriyorum. İğnelerimizi çıkartıyoruz, devam ediyoruz. Bir de kapanışını göstereceğim şu an. Yine yukarıya atıyoruz. Tekniğimize uygun çalışırsak hata yapmayız. Ha, her zaman ne diyorum arkadaşlar? Ben de dört dörtlük değilim. Benim de hatam olabilir, kayabilir. Buraya kadar getirdik. Alt ipliğimiz bitti ya da koptu. Aynası olmadığı için arkadaşlar düşüp elime geliyor, oynuyor. Bunu unutmayalım da çarşıya gidince bir şimdi servis çağırsak servis parası alacaklar. Şimdi fermuarımızı açmadan duruşlarını bir kontrol edelim. Öyle değil mi? Fermuarımızı açmadan bütün noktalarını, işaretlediklerini aynı geliyor mu gelmiyor mu bir bakalım.
Bitmemiş hocam. Bitmiş mi? Bitmemiş hocam. Baştan geliyor.
Aa, kopmuş. Tekrar kontrollü olarak getiriyoruz. Dediğim gibi e, makinede şey olmadığı için kapağı yine bakın çıtlarımı burada takip ediyorum. Dikiş payları iki tarafta da aynı ayar biliyorsunuz. Burada da aynı şekilde çıtımı yerleştiriyorum. Bunlar kontrollü çalışırsak hata yapmayın. Arkadaşlar e, gürültümüz yok ama bizim makinalarımızda motor sesi yüksek olduğu için ses geliyor anlamına geliyor. Takipçiler kusura bakmayın. Motorumuzun sesi tek makine çalışmasına rağmen bu yükseklikte.
Şimdi şu an bitti. Çeviriyoruz yüzünü. İki taraflı bir kontrol ediyoruz. Bakın işaret aldığımız için kip yerlerimiz orantılı geldi bakın.
Çok güzel olmuş.
Güzel oldu, evet.
Çok güzel oldu.
Aynı şekilde şurada çok hafif bir kayma var. Ama belli belirsiz bakın. Belli belirsiz bir milim burası yukarı, yukarıda olmuş. Bir milim ama çok değil. Yakamız da aynı şekilde bakın. Birbirini takip etmesi gerekiyor. Şimdi bizim burada yapmamız gereken ne arkadaşlar? Fermuarımızın yani ribanamızın kapanışını göstereceğim. Bunu bir şekilde kapatıyoruz bakın işaretim. Bu şekilde koyuyorum. Burada da dikiş payımla beraber bu burayı tamamlıyor zaten. Fermuarı diktiğim yönden tam dibinden dikiyorum. Bu tarafını ben yapıyorum Sevil. Arka tarafını sen yapacaksın. Tam dikiş payımla beraber ucucuna yerleştiriyoruz. Şimdi ribanımızı dikerken tabii overlock'ta yapacağız biz onu. Ama başlangıcını makinede ayarlıyoruz bakın. Çeviriyorum.
Süper.
Şu bu tarafta tertemiz oluyor.
Tertemiz.
Şimdi gelelim burayı birleştirmeye. Ribanımız üstte, bedenimiz altta. Bunu ne yapıyorum? Şu şekilde koyuyorum. Şu an fermuar ayağı var. Ama ben sadece göstermek amaçlı. Aslında arkadaşımızın ortayı bulması gerekiyordu. Henüz bulmamış onu. Ben şöyle göz kararı bir ortayı bulayım. Arka ortasını bulman lazım. Şöyle bir ayarlıyorum.
Yardımcı olayım mı?
Bunu katlarken bakın şöyle düpedüz gelmesi gerekiyor. Eğer bunu kaydırarak yaparsanız böyle dönme olur. Burasını düzgünce kontrol ediyoruz. Bakın böyle durması lazım. Onun için ne yapıyorum? Şu orta diyorum. Farz edin. Burası da orta. Şöyle elimle çekiştiriyorum bakın ribanımı. Her tarafta mesafe aynı olması gerekiyor arkadaşlar.
Tutuyorum. Ama dediğim gibi bu bizim nerede? Dört iplik overlock'ta olması lazım. Ben sadece az yerini gösteriyorum. Diğerini kendiniz dört iplikte yapacaksınız.
Yine artık keyif olmuş hocam.
Bu arkadaşlar.
Çok güzel oldu.
Evet, tamam mı? Cebinde gayet beğendim. Çok güzel dikmişsin. Ellerine sağlık.
Teşekkür ederim.
Fermuar çalışmamız da bu. Kolay gelsin.